Fırtına öncesi sessizlik sedası seziyorum şu an. Çok büyük hem de. Mevzuları bir konuşalım. Yine Tonga'ya düştük, al işte. Adam benle aynı binada olmasına rağmen geldi telefonla benle görüştü.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Grand RP'nin yeni bölümüyle birlikteyiz. Arkadaşlar bu bölümde bakalım en sonki Dante'nin bıraktığı flash bellekle bu konseyi son kalan iki kişiyi devirebilecek miyiz? Hep birlikte bunları göreceğiz. Aşağıdan aileye gelmeyi mutlaka unutmayın. Her cuma yayındayız. Yayında birlikte sizlerle Grand'dayız. O yüzden yayınlara da gelmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Aşağıdan abone olup like atmayı da unutmayın diyorum. Daha fazla bekletmek istemiyorum. Hadi videoya geçelim.
Şimdi arkadaşlar çok basit bir yöntemle gösteriyorum sizlere. Direkt benim verdiğim linke tıklıyorsunuz. Aşağıda bırak kayıt olun. Aşağıdaki benim referans linkimle. Çünkü bizim ailemize katıldığınızda ekstra paralar 25.000 dolar ya da 30.000 dolar yanlış bilmiyorsam para kazanıyorsunuz. Ve şimdi buradan start'a tıklıyoruz. GTA 5 lisansınız var mı? Steam'inizde, Epic'inizde onu soruyor. Evet diyorsunuz. Buradan size ilk geldiğinizde İngiliz 1 gösteriyor olacak bu şekilde. Sizin bunu benimle beraber oynayabilmeniz için İngiliz 3 seçmeniz gerek. Sonra burada oyun içi yapmak istediğiniz ismi yazacak. Şimdi buraya mailim vesaire giriyorum. Şifrelerim vesaire giriyorum. Bu robot değilim onaylıyorsunuz. Registration'a basıyorsunuz, şifrelerinizi girip sonra kayıt oluyorsunuz direkt. Şimdi bundan sonraki süreçte download'a tıklıyorsunuz. Ben de inik olduğu için tıklamıyorum. Bu şekilde tıkladıktan sonra indiriyorsunuz. Sonraki kısma geçiyoruz. Girdikten sonra bu ekran gelecek. Bu ekranda sizin biraz önce açtığınız hesabınıza girmenizi isteyecek. Hemen giriyoruz. Şimdi burada karakter oluşturma ekranımız var. Burada istediğiniz bir zevkinize göre karakterinizi oluşturabilirsiniz. Ben şu anda karakterim olduğu için buraları next next deyip geçiyorum. Burada bilgilendirme yapmak için bir şey koymuşlar. OK diyorsunuz, close diyorsunuz, tamam tamam diyorsunuz. Sonra arkadaşlar aileye nasıl katılacağız? Abi geldik buraya kadar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi buradan ilk doğduğunuz yerden baştan alıyorum. Buradan
Talk to the stranger to start the storyline.
Lobby Exit'e tıklıyorsunuz. Buraya lobiye geliyorsunuz. Sonrasında buraya tıklıyorsunuz. Burada ilk çıkan sol üstteki tuşa basıyorsunuz. Bu abla diyorsunuz. Ben Haydar abimin ailesine katılacağım diyorsunuz. Search kısmına Özmez yazıyorsunuz. Hoş geldiniz. Sizlerle ailemizi daha iyi yerlere taşıyacağız diyoruz. Ve tıkladığınızdan katılıyorsunuz arkadaşlar. Burada size neler yapacağınızı ilk girdiğiniz için gösteriyor. Tamam diyorsunuz. Sonra buradan aileye katıldınız diyor. Bak gördünüz mü? Samed Özmen koruma diye gözüktü. Aileye katıldınız. Buradan aile evi için arkadaşlar. Burada bir ablamız var. Diyor ki ben diyor scooter alacağım diyor. Bana ver scooter'ı diyorsun. CTRL'ye basıyorsun. Tak motoru çalıştırıyorsun. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra telefona basıyorsunuz. Buradan konuma tıklıyorsunuz. Find my number diyorsunuz. 973 yazıyorsunuz. Tak bizim evi işaretliyor direkt. Bakın haritada da gözük. Çok uzak değil zaten. Motorla buraya gidiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar böyle konumu takip ederek eve geliyorsunuz. Bakın bizim evin konumu. O zaman hadi videoya geçiyoruz.
İbo sana bir flash bellekle bir kağıt vermiş olması lazım. Bu Dante'den kalan bir flash bellek. Verdi mi sana onu?
Ha evet verdi. Verdi verdi.
Gel onun şifresini biz kırdık. Şuraya tak bakayım. Tak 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 çabuk.
Okey.
Bizim bu adamla alakalı bugün bir bağlantı kurup bir işe kalkışmamız lazım artık Meriç. İbo gitti. Şu an mevzulara senin bana yardım etmen lazım en büyük ölçekle. Son muhabbetlerden sonra bayağı boka sardı işler. Karşı atak yapacaklar net. 2 kişi kaldılar. 7 kişiden 2 kişi kaldılar. Düşün.
Ne var? Dosya var bir tane.
Ne dosyası var? Bir sürü dosya vardı orada.
Zara Napoli. Bu FBI'nin adamı değil mi lan?
Bu FBI ile bağlantısı olan adam. Konseyin başındaki. Evet. Tamam evet, aç dosyayı.
Onun dosyası var.
Aç çabuk aç.
Bakıyorum.
Ne var onunla alakalı?
Tarih zaman var bir tane.
Neyle alakalı bu tarih zaman?
Bir ticaret kara parayla ilgili bir şey var. Aklamayla.
Para para ticareti mi yapacaklar? Konum mu vermiş Dante?
Aynen konum da verilmiş, saat de verilmiş.
Oğlum bu dosyayı Allah bilir ne zaman yaptı.
Gün de var.
Geçmiştir onun tarihi.
Bugün kaçı?
Bugün ayın 20'si.
Evet, bugün. Evet, bugün saat 8'de.
Nasıl la?
Bir saat sonra.
Oğlum bakmasak yemin ederim kaçıyormuş. Sen şakasın. Konumu al hemen.
Vallahi bir saat.
Sanchez hemen al konumu.
Aldım konumu.
Tamam sen de al Sanchez. Arabaları işaretleyin. Oğlum az kişiyiz bugün de. Çoğu kişi gitti. Ben gönderdim azıcık dinlenin diye. Bu muhabbetler üst üste gelince. Lan bir dakika şu an kafada şarj ediyor. Bu oğlum kara para aklıyorsa biz gidelim bir bunu ifşalayalım. Devletindeki bu arkadaşları bunu beğenmeyebilir bu muhabbetlerini. Demek ki illegal takılıyor. O zaman biz de bunun sevdiği dilden cevap veririz. Her zaman vurdu kırdayla yenemeyebiliriz bazı insanları. Bazı insanları da böyle damardan vuracaksın, anladın mı? Şu an gidelim. Bu konuma bir saate yetişir miyiz?
Aynen öyle.
Uzak mı Sanchez?
Abi bir yarım saat falan ya yetişiriz aynen.
Yetişiriz ya.
Yetişiriz. Okey, çok iyi o zaman. Direkt gidelim. Tipinizi mipinizi ayarlayın. Maskelerinizi giyin. Ben de şöyle üstümü değiştireceğim. Ne olur ne olmaz. Orada tanınmayalım boş yere. Sizi takip ediyorum ben direkt. Sanchez sendeyiz. Gidelim bakalım şu konuma. Bu adamla alakalı bizim daha başka ne dosyalar varsa ulaşmamız lazım. Bu adamın Zara Napoli'ydi galiba. FBI ile bağlantısı olan baron olan. Onun dosyasında bu adamla alakalı neler var başka? Ulaşabildiğimiz neler var Dante'nin flash'ında?
Abi onların çoğu şifreliydi, kırdık onları.
Kırdınız. Peki şu an hepsi açık mı peki bu Zara Napoli ile alakalı?
Aynen hepsini kırdık.
Tamam. Tamam, onlara bir daha inceleyeceğiz döndüğümüzde. Bu adamla alakalı başka ne varsa her şeyi ortaya çıkarıp dökmemiz lazım. Bu adamı eğer biz bir hamle yapmazsak bu adam bize hamleyi çok büyük yapacak. Fırtına öncesi sessizlik sedası seziyorum şu an. Çok büyük hem de. Neyse dur bakalım. Bir ayar çekeceğiz. Bir gidelim bakalım neresiymiş konum. Kasaba tarafı mı şehir mi?
Ön tarafımız ya. Hemen solumuz.
Nasıl ön tarafımız oğlum? Kara para aklamaktan bahsediyoruz. Bu adam şehirde mi yapıyor bu işi?
Hemen karşı tarafımız az kaldı.
Allah Allah. Bunlar ne bok çeviriyor dayı ya.
Sol taraf, sol taraf yavaşlayın.
Tamam. Dur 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 dur. Arabalar var orada. Takip edin beni. Siren sesleri geliyor. Bu adamlar gerçekten belediye binasında mı çeviriyor bu işleri peki? Allah'ım çıldıracağım, yemin ederim kafayı yiyeceğim ya.
Konum burası ya.
Ya adamlar at koşturuyor, tamam mı? Kara para aklıyor. Geliyorlar bir de belediye binasında yapıyorlar. Geçenki toplantıyı FBI binalarında yapmalarından belliydi zaten. Meriç, siz diğer taraftan dolanın. Oradan izleyin. Ben buradan bakacağım. Hadi bölünelim, ne olur ne olmaz. Yeni gelmişler. Evet, arabadan indiler şu an. Zara Napoli bu galiba. Bugün toplantıdaki adam mı bu? Bir dakika. Hayda lan! Oğlum gördüler galiba. Az sıçayım. Bok yedik. Vallahi bok yedik. Beyler beni duyuyor musunuz? Telsiz. Alo. Duyuyor musunuz beni?
Duyuyoruz, duyuyoruz, duyuyoruz.
Galiba gördü beni. Bana dönüp baktı Zara.
Bizim şu an görüşümüz yok.
Tamam. İçeriye arka kapıdan vesaire giriliyorsa girebiliyor musunuz? Güvenlik var mı arka kapıda?
Her yer kapalı. Önden giriş.
Anlaşıldı, tamam. Bir şey diyeceğim. Bizim acilen içeri girmemiz gerekli, bilginiz olsun. Ya ön kapıdan ya tavandan ya bacadan, artık neredense yani. Arkadan da giriliyorsa arkadan girelim.
Geç içeri geç geç.
Ne içerisi, nereye? Konuşarak çözebiliriz de siz ne ayaksınız? Polis molis oğlum.
Sesini çıkartma ve yürü.
Tamam, ne yapayım, sesimi çıkartmayayım.
Yürü, sesini çıkartma.
Tamam tamam, sakin ol. Halledebiliriz. Sorun yok.
El kol hareketleri de yapma.
Tamam, el kol hareketleri yapmıyorum la. Allah'ım yarabbim, sıçtık anasını avradını ya. Oo! Telsizi ellesek şimdi bunlar gider mi ya? Dur bakalım bu işin sonu nereye gidecek göreceğiz.
Geç duvara, geç duvara, geç duvara, geç. Üzerine arayacağım, geç.
Tamam, sakin. Bir şey yok. Ara.
Kıpraşma, kıpraşma.
Uğraşmıyorum. Sabır ya Rabbi.
Sesini çıkartma, sesini çıkartma.
Derle münasebete soktular bir de ya. Biz bunlardan kaçıyoruz. Bunlar bizi buluyor.
Tamam, tam temiz alın, alın, tam temiz.
Gel.
Oğlum bura belediye binası değil mi? Siz ne ayaksınız ya?
Beni takip et. Takip et beni.
Ediyoruz zaten. Belediyeye bile. Geldim geldim. Sakin ya.
Dur, maskeni çıkar.
Çıkarıyorum. Bekle. Heh, gördün mü yüz cemalimi? Mutlu musun? Siz kimin kuklasısınız la? Ha? Hayırdır?
Sen orasını boş ver.
Siz devletin polisi memurluğundan çıkıp Zara'nın mı memuru oldunuz? Bana bunu anlat. Ha? Ne ayaksın? Siz beni ne ayak buraya getirdiniz, ben anlayamadım. Derdiniz neyse sıkın çözün yani. Ben anlamadım bu mevzuyu.
Kanka,
Bu seni ilgilendiren aslan parçası, sen bekle. Derdini öğreneceğiz biz senin.
Oğlum sen polissin, aslan parçası falan diyorum bak. Vallahi gıcık ediyorsunuz beni.
Sus.
Ne derdiniz varsa burada konuşun, çözelim. Belediye binasında siz suçlu tutuyorsunuz. Sizin aklınız...
Sesini yükseltme, sesini yükseltme.
Zara'yla mı görüşmeye getirdiniz?
Sesini yükselt.
Neyle görüşmeye getirdiyseniz çıksın karşıma.
Zara'yla görüşeceksin.
Tamam görüşeyim. Aç, çağır. Gelsin bu odaya. Neredeyse.
Duyuyor seni.
Duyuyor musun beni? Dinliyorum. Zara, ne derdin varsa karşıma gel de konuş. Gel bu odaya karşıma, yüz yüze konuşup çözelim. Biz senin önceden de oturduk masalara çok. İyi bilirsin beni. Ha?
beni izleyen herkes kaybolur. Ama sen ilginçsin. Çünkü seni öldürmek istemiyorum henüz.
Tamam öldürme. Gel konuşalım işte karşılıklı. Gel konuşalım karşılıklı. Çözeriz her şeyi. Sen merak etme.
Kapat.
Ya sabır bilmem mekir ya Rabbi ya sabır ya Sizin benimle derdiniz ne? Öldürecekseniz öldürün de ben de kurtulayım, siz de kurtulun ya.
Ben çok yanlış kayaya çarptın Samet.
Kukla adam mı söylüyor bana bunu? Sen ilk önce karakterini nasıl yansıtacağını öğren. Bana bunları saymadan önce. Anladın?
Şimdi yürü, düş önümüze. Buradan çık. Bir daha seni burada görmeyelim. Kötü olur senin için. Yürü.
Sabır ya. Sabır.
Gözümüzün üstünde senin.
Gözüm üstünde olsun bakalım. Allah'ın belediyesinde.
Yürü yürü.
Yürü.
La yürüyoruz işte. Allah'ın belediyesine toplamışsınız.
Bağırma, sesini yükseltme. Beynini patlatırım.
Gangsta dallamaları. Allah Allah. Tamam.
Yürü.
Bir daha da buralarda görmeyeyim seni.
Tamam. Telsizimi hanginiz aldı? Telsizimi verin. Ver telsizimi.
Gel buraya.
Joseph ver.
Ver.
Al, al. Hadi kaybol.
Tamam. Kayboluyorum. Ya Rabbim sabır ya. Yemin ederim bu kendi adamlarıyla geleydi ağızlarını burnunu kıracaktım. Polisle uğraştırmasınlar beni. Alo! La oğlum beni öldürüyorlar. Siz neredesiniz? Meriç Sanchez. Telsiz. Arda, Meriç, Samet. Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Neredesiniz ya?
Geliyoruz dur. Geliyoruz yanına geliyoruz.
Geliyoruz abi geliyoruz.
Neredesin abi sen yarım saattir telsizden cevap da vermiyorsun.
Arabaların oradayım. Çabuk gelin.
Bir saattir cevap da vermiyorsun.
Oğlum. Siz dağa taşa mı bakıyorsunuz? Nereye bakıyorsunuz lan? Adamlar beni geldi bak önünde SWAT dolaşıyor. Geldiler aldılar beni içeri aldılar az önce.
Biz yandaydık bir şey görmedik.
Meriç nerede?
Orada gelir şimdi.
Şuraya gelin çabuk. Gitmemiz lazım buradan. Gelin buraya. Konuşacağız. Atlayın arabalara. Bir tane arabayı Meriç'e bırak. Uyuya mı kaldı yerde o?
Gel Arda gel. Abi orada duruyordu da kafeye mi gitti bir yere mi gitti görmedik vallahi. Okey 4 çarpmış olabilirler bunu ya.
Meyve suyu oldu herhalde ya. Okey 4 çağırmış. Gerçekten olabilirler. Var ya.
Yoldan bir kişi vermiş olabilir.
Adamı Türkiye'den getirdik. Tamam mı? Kıraathaneden çıkarttık. Adam hala burada İbo'larla Türkiye'den 101 giriyor telefondan. Yok böyle bir vizyonsuzluk ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Adamda böyle bir sevda olamaz ya. Bakın mevzu derin. Şimdi bu adamlar beni içeriye aldılar. Siz tabi uyuduğunuz için ayakta 101 101 attığınız için görmediniz o kısımları. Sen gitsem kime kalmış? Ha, ayıp ya.
Bir kahve içecektik vallahi. Uykumuz gelmiş.
La oğlum ne kahvesi, olay üzerindeyiz. Adamlar kara para mara para aklıyor belediye binasında. İşin içine polisi sokmuşlar, belediyeyi sokmuşlar, FBI'yi sokmuşlar. Siz hala onun öfkesi dinmedi abi der gibi arkada kahve içiyorsunuz. Olmaz böyle dayı. Yanlış, racona ters. O Meric'in de var ya. Bir gelsin o. Onu var ya arabadan yuvarlayacağım. Şu geçelim mevzuları bir konuşalım. Yine Tonga'ya düştük al işte. Bu adamların eline düşecek adam mıydık biz ya? Adam bildiğim bizi o kadar ciddiye almamış ki gelip telefonla görüştürüyor kendini. Karşımıza bile çıkmıyor. İkinci sınıf eleman gibi hissediyorum kendimi ya. Gel gel gelin. Sanchez, bu adamla alakalı ne varsa bütün dosyaları dökmemiz lazım. Az önce beni aldılar içeri, tamam mı? Telefonla bir anda arkama geldiler FBI'lar, SWAT'lar. Beni içeri aldılar, geç içeri geç içeri diye. İçeri girdim, ne göreyim? Anasını satayım, sanki belediye binası değil de adamların imparatorluk sarayı gibi düşün. İçeride Gangsta herifler kapıda falan duruyor. Ne ayaklar bunlar çözemedim de. Neyse. Biz sadede gelelim. Şimdi bu mevzuda bunlar değişik mevzulara dalmaya başladılar. Bizim en sonki muhabbetlerden sonra Zara mıdır neyse. Benle konuşmaya bile gelmedi. Aynı binadaydı. Gözümüzle gördük içeri girdiğini. Bizle konuşmaya bile gelmedi. Telefondan dedi ki seni öldürmek istemiyorum vesaire vesaire bir şeyler dedi orada işte ne bokumsa. Yani biz de oyun oynamak istiyor. Acı çektirmek istiyor. Bizim ona yaptığımızın iki katını yapmak istiyor galiba. Doğru anladıysam. Oğlum bu mevzularda ne yapacağız? Bir fikrin var mı? Bir dosyaları tekrardan inceleyelim bence.
Abi dostlara baktım, bu adam en büyük bir ama çok büyük.
Oğlum onu biz de biliyoruz. La meyve suyu adam. Gittin İbo'larla telefondan 101 mi girdin? Doğruyu söyle. Doğruyu söyle. Ha? İbo Furkan'la 101 mi girdin telefondan?
Çok acil dedi İbrahim. Çabuk 101 4 lazım dedi.
Dördüncü kimdi peki? Hasan Salih Oçyon muydu? Ha?
Dante cennetten katıldı.
<laughs> Tövbe yarabbim. Oğlum dalga geçme adamla. Ha ne oldu peki biliyor musun?
Yo, Dante dalga geçmiyorum.
Sen 101 girerken.
Ne oldu?
Oğlum adamlar işin içine SWAT'ı polisi de sokmuş. SWAT beni dışarıda tuttu, içeriye götürdüler. Esir aldılar la beni. Sen osur osur 101 oynarken.
Allah Allah. Nasıl oldu ya?
Oğlum ağzınızı açarsanız nasıl mı olur? Aha olur, böyle olur.
Tüh ya.
Tung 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 savur geldi götürdü beni oğlum. Senin haberin yok dünyadan.
Tüh be.
Hala tüh be diyor.
Krokodile Bombardino.
Adam ne dedi biliyor musun? Seni öldürmek istemiyorum dedi. Seninle oynayacağım dedi anlayacağın, anladın mı? Ben seninle oyun oynamak istiyorum diyor. Yine Tonga'ya düştük anlayacağın. Adam o kadar ciddiye almadı ki biz. Adam benle aynı binada olmasına rağmen geldi telefonla benle görüştü. Düşün. Bir güzel beni hırpaladılar içeride, sonra saldılar dışarı kaybol buradan diye.
Vay Allah. Adam ciddiye aldı.
Ve adamlar bizim her adımımızdan haberleri var.
Ne yapacağız şimdi?
Sanchez, telefonuma mesaj geldi. Şu telefona baksana bu adamlardan.
Ver abi.
Bak gözünü dört aç diyor. Sen bu telefonu bir incele bakalım. Yani anlayacağım mevzular bundan ibaret Meriç. Bizim bir hamle yapmamız lazım. Buna bir fikir geliyor mu?
Ne yapabiliriz ki?
Bu adamı biz nasıl vurabiliriz? Bak biz bu adamı çatışarak bitiremeyiz. Ben açık açık söyleyeyim size.
Bu adamın tüm aktivitelerini izleyeceğiz. En boş zamanı neyse o zaman gideceğiz, vuracağız bir tane.
Oğlum adam içeri girerken döndü ve bana baktı. Adam benim her adımımdan haberi var. Nasıl oluyor bu? Sorun burada. İçimizde bir bok var.
Tamam, demek ki yapacağımız şeyi yapacağımız zaman kimseye haber vermeyeceğiz.
Ya aramıza biri sızdı.
İkimiz gidip yapacağız.
Yani başka seçeneğimiz kalmadı zaten. Şu dosyaları kurcalamamız lazım Meriç. Dante'nin dosyalarını kurcalamazsak bir şey bulamayız biz.
Kurcalayam.
Bir tane iki tane kırılmamış varsa dosya Sanchez kırsın biraz. Gelin hadi.
Ben kurcalamam ya. Sonra Trojan Muracan giriyor.
<laughs> Senin telefona girmiş ya geçen.
Haya.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising.